Unumu. Biliyorsunuz erişte hamurlarımız sert olur ve özlü yoğrulması gerekir. Yoğurmuş olduğum, ama sen bana engel oluyorsun herhalde.
Ne engel anne?
Orada göremiyorum kendimi.
E kendini görme zaten.
<laughs>
<laughs> Başkaları görsün, olmaz mı?
Ve küçük merdane ile hamurumu büyütmeye çalışıyorum. Normalde erişte çocukluğumuzda kestirdikleri zaman büyüklerimiz bize bunu sardırmazlardı. Hamuru böyle büyüteceksiniz derlerdi, kabarmaz. Ama sonradan aynı sonuca vardığımda görünce ben sararak yapıyorum. İçeriye masanın üstüne.
Bu niye böyle oldu? Bir saniye. Çarşaf böreği mantığında mı oluyor?
Hayır, hayır, hayır. Rulo yapıyorsunuz. Ortada birleştiriyoruz.
Tamam, çarşafta da böyle yaptınız. Yanlış mı hatırlıyorum? Daha sonra girerim.
Keskin bir bıçak. Bak. Böyle bir şey yapıyorum, biliyor musun? Ee, kururken birbirlerine yapışmasın.
Çok güzel görünüyor da. Ya.
Orada koy. Makarnalarımızın, hamurlarımızı bıçağın ucuyla alıyoruz. Şöyle bir silkeliyoruz. Aslında bunun makinesi de var bende ama Sema teyzen göndermişti. Bu kenarlarını açıyorsunuz. Evet, eriştenin efendim suyunu kaynattık, yağını döktük.
Çok güzel.
Getiriyorum, getiriyorum.
Aha.
<laughs> Bir daha lütfen. Öyle değil, bir daha lütfen. Heh.
Ne yapıyorsun?
Efendim eriştemiz burada pişti.
Aa, bu şimdi tereyağı üzerine mi dökülecek?
Evet.
Hmm.
Şöyle bu tereyağından tabağımızın altına. Fakat hakikaten nefis kokuyor bu. Bakın. Hadi bakalım Işıl Hanım.
Bir saniye. Dın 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 dın.
Eriştemiz pişti. Servise hazır.